Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesinin iç kısmındayız şu anda ve aynı zamanda liman yoluna çok yakın bir konumda. Genel olarak da etraftaki sosyal yaşam alanlarına yürüme mesafesiyle ulaşabileceğiniz bir konumdayız. Arkadaşlar, ön cepheli ikili bitişik nizamdan oluşan villamızı tanıtmaya geldik sizlere. Bu villamızın kendine ait müstakil bir bahçesi, müstakil girişi ve en büyük özelliği olarak da müstakil bir havuzu bulunmaktadır. Evimizin içerisinde de nereden baksanız %80 civarında komple tadilatı yapılmış olup sizlere hemen hemen masrafsız bir şekilde şu anda satışa sunuyoruz burayı. 5 milyon 200 bin TL satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden de masaya oturduğunuz takdirde güzel bir pazarlık yapacağınızı da inanıyorum. Evet arkadaşlar, hemen villamızı biraz tanımaya başlayalım. Şöyle şu anda zaten Baran sizlere dış cephesini gösteriyor. 2,5 katlı bir villa burası. En üst katta teras katı da bulunuyor. Geniş balkonlarına sahip. Bakın gerçekten geniş bir balkonlara sahip güzel bir villa izleyeceksiniz. Ön cepheli olması, ön tarafımızın açık olması çok büyük bir avantaj. Burada bir havuzumuz var. Bu havuz 15 ya da 18 metrekare genişliğinde bir havuzdur. İsterseniz burada bahçe duvarlarınızın üst taraflarını çimçit yoluyla kapatabilirsiniz. Biraz daha yükseltebilir, daha bir izole yaşam haline getirebilirsiniz burayı. Evet arkadaşlar, buradan müstakil bir girişimiz de bulunuyor. Aynı zamanda balkon alanından içeriye geçiş yapabileceğimiz. Şimdi arkalı önlü ikili bitişik nizam burası. Tek bir girişimiz var. Tek dezavantajımız budur. Aynı kapıdan iki villa sahibi de burayı kullanabiliyor. Bir tane villamız arka cephede, bir tanesi ön cephede. Bizimki ön cepheye ait olan bir villa. İsterseniz buradan ayırabilirsiniz. Ortadan bir yürüyüş yolu için alüminyum korkuluk aynı bunlar gibi de ekleyip oradan birbirini ayırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle sizi içeriye davet edeyim Baran. İçeriye girdiğimiz gibi arkadaşlar salon ve mutfak alanı bizleri karşılıyor. Kapımızı kapatalım. Evet, güzel bir çelik kapı vardı. Girişte bizleri karşılıyor. Çelik kapımız yenilenmiş, yeni bir kapı takılmış. Zeminde arkadaşlar bir laminat parke uygulaması görüyoruz. Avizelerimiz değişmiş. Üst taraflarda asma tavan yapılmaya ihtiyaç duyulmamış. Çünkü zaten eski tip model olduğu için tavanlarımız gayet güzel duruyor, tertemiz duruyor. Bir temizlik boyası yapılmış komple. Spot aydınlatmalar şöyle bir elden geçmiş. Şöyle ben balkon alanına çıkmak istiyorum. Bunun bir kilidi vardı. Onu şuradan mı açsaydık? Şöyle açalım. Bu taraftan geçelim şimdilik. Arkadaşlar bu kapıdan çıktığımız takdirde L şeklinde böyle geniş bir balkon alanına sahibiz ve ön taraftaki ön cepheye bakan bir balkondur burası. Bu balkondan da böyle bu tarafa Havuz alanına, veranda alanına da iniş sağlayabiliyoruz. Evimize girdiğimiz gibi bakın dış bahçeden 60'a 120 seramikleri komple çevirmişler. Havuzun iç kısmındaki fayanslar, mavi fayanslar hepsi değişmiş. Hepsi komple yenilenmiş. Burada bir mutfak alanımız var. Bu mutfak alanı baştan aşağıya komple söküldü. Yerine yenisi geldi. Lake beyaz dolap kapakları tercih edilmiş. Siyah kuplarımız var. Aynı zamanda çerçevelerimiz bulunuyor. Burada bir mermer tezgahımız var. Tezgah arası fayanslarımız bu şekilde tuğla desenleriyle yapılmış. İç kısımlarda arkadaşlar led aydınlatmalar var. Ankastre seti, bulaşık makinesi yeri ve burada da buzdolabı yeri eklenmiş. Devamında şurada standart olarak alışmış olduğumuz bir merdiven altı lavabomuz bulunuyor. Lavabonun en son kısmında da arkadaşlar oraya bir termosifon eklenmiş. Şimdi üst kata doğru çıkış yapalım. Üst kata doğru çıkış yapıyoruz. İki tane oda, bir tane ortak kullanım banyo lavabo gezeceğiz sizlerle birlikte şimdi burada. Öncelikle buradaki banyo lavabodan başlamak istiyorum. Arkadaşlar banyo lavabomuz komple değişmiş. Değişmeyen hiçbir şey yok. 60'a 120 yine seramikler kullanılmış. Tek tip bir seramik var burada. Duşakabin takılmış. Duş başlığımız var. Burada pimapenlerimiz değişmiş. Burada bir klozetimiz. Burada da güzel bir Hilton lavabo takımımız var. Aynı zamanda şöyle de aynalı bir dolap eklenmiş. Bu odadan başlamak istiyorum. Orta katta bir yatak odası düşünüyorsanız eğer orada bunu tercih edebilirsiniz. Buradaki penceremiz ön tarafa açılıyor. Aynı zamanda burada yine balkon alanına çıkış yapabileceğimiz bir alan var ama acayip rüzgar da var. Hiç gelme istersen bu tarafa Baran. Direkt aşağı doğru içeriye doğru devam edelim. L şeklinde bir balkonumuz geliyor. Burası ön cepheye bakıyor. Belki mikrofon cızırdamış olabilir. Çünkü bayağı bir rüzgar var bugün. Arkadaşlar burası toplamda 12-13 metrekare genişliğinde vardır. Bu odamız oraya göre bir tık daha küçük. Burayı çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Odalarımızın iç kısımları komple laminat parke. Süpürgeliklerimiz aynı şekilde devam etmiş. Kapıların hepsi değişmiş. Onu da söyleyeyim sizlere. Değişmeyen burada merdivenlerimiz var. Buradaki merdivenler de komple mermer olduğu için herhalde değiştirmek istememişler. Şimdi en üst katta arkadaşlar bu kapımız bizim terasa çıkmaktadır. Buradan ortak kullanımla dışarıya çıkabileceğimiz bir teras alanımız bulunuyor. En üst kattayız. Bu bizim 3. odamız. Ebeveyn banyosu olan yatak odası burası. Şu kapıyı kapatalım.
Şimdi burada bir ebeveyn banyomuz var. Hemen onu gösterelim sizlere arkadaşlar. Şöyle bir giriş yaptığımız zaman hafiften böyle bir meyil gelmiş çatı katında olduğumuz için. Bu tarafa doğru alçalıyor ama burada herhangi bir sorun teşkil etmiyor bizlere. Burası bizim ebeveyn banyomuz. Şimdi yatak başlığı için şu anda baranın olduğu yere yatağınızı atabilirsiniz. Oraya bir televizyon ekleyebilirsiniz. Burada da arkadaşlar gömme şeklinde bir giysi dolabı eklenebilir. Ve son olarak da teras katındayız. Arkadaşlar terasımız da tam ön cepheye bakmasa da yan tarafa bakıyor. En azından ön tarafı da görüyoruz. Ön tarafta da önümüz açık olduğu için gayet hem serinliği alabiliyoruz, hem rüzgarı alabiliyoruz, hem de güneş ilk başta doğu cephesinden doğarken öğlen saatlerine kadar da bu tarafa güneş de alabiliyoruz. Ve dediğim gibi burada toplamda 15-18 metrekarelik bir teras alanımız var. İsterseniz üstüne pergüle, yanlarını cam balkon ile çevirebilir. Burada yine bir oturum alanı oluşturabilirsiniz kendinize. Bununla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar konum çok güzel. Gerçekten konum çok değerli. Şu anda liman yolunda mini Carrefour'un arka taraflarında yer alan bir konumdayız. Ön tarafımız açık. Ön tarafımızda büyük bir cadde alanımız var. Evden çıktık. Hemen 3-5 dakika yürüme mesafesiyle işte şok, BİM, eczane, sağlık ocağı, pazar yeri buralara erişim sağlayabiliyoruz. Yani daha çok merkezi bir konumdayız. Hiç masrafı olmayan bir villa. Elinden geldiği kadar yenilemeye çalışmışlar. Ufak tefek bir iki tane bir şey kalmış. Onlara dokunmamışlar. Tadilat ettirmeye ihtiyacı olmadığı için değiştirmemişler. Ama %80 komple tadilat görmüş bir villadır burası. Hiçbir masrafa ihtiyacı yoktur. Ön cephede, ön tarafta kendine ait müstakil bir havuzunun olması da çok büyük bir avantaj bence. 5 milyon 200 bin TL'den satışa sunuyoruz sizlere. Bu rakam üzerinden pazarlığımız da bulunuyor. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.